Hatay'da park halindeyken hareket eden aracı kazaya karışmadan tek eliyle durduran kadının faciayı önlediği anlar kameraya yansıdı. Olay Defne ilçesi Subaşı mahallesinde yaşandı. Spor için geldiği salonun önüne aracını park eden Serap Mutlu, park halindeki başka bir aracın harekete geçtiğini fark etti. Mutlu hiç düşünmeden aracın arkasına geçerek tek eliyle aracı durdurmayı başardı. Sporcu kadının el freni çekilmeyen aracı tek eliyle durdurduğu ve faciayı önlediği anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Bir süre el freni çekilmeyen aracın arkasında bekleyen Mutlu, aracın sahibinin gelmesiyle muhtemel bir kazayı önlemiş oldu. Aylarca spor salonunda spor yapan Mutlu, oğlunun "Anne tek elinle durdurmuşsun" sözleriyle sporun faydasını gördüğünü söyledi. Oğlum videoyu izleyince "Anne tek elle tutmuşsun" dedi. El freni çekilmeyen aracı müdahale ederek kazaya sebep olmadan durduran Serap Mutlu şöyle konuştu.
Birkaç gün önce spora geliyordum. Aracımı şuraya park ettim. Araçtan eşyalarımı aldım ve bu taraftan yürümeye başladım. Birden bir tane aracın kaydığını fark ettim. Dönüp dikkatli baktığımda evet, yavaş yavaş kaymaya başlamıştı ve gittikçe hızlanıyordu. O an hiç tereddüt etmeden durdurmaya karar verdim. İyi ki de durdurdum. Çünkü bu caddede trafik çok yoğun, çevre yolu. Çok hızlı geçiyor araçlar. Kimsenin zarar görmemesi çok güzel. Yani ilk önce içerideki beyefendi, buranın sahibi, günün kahramanı olduğumu söyledi. Aslında olayın ne kadar önemli olduğunu sonradan fark ettim. Gerçekten o aracı tutmasaydım büyük faciaya sebep olabilirdi. E, İyi hissettim bu yorumlardan sonra. Ama bilmiyorum, oğlum videoyu izleyince "O anne tek elle tutmuşsun" dedi. <laughs> Demek ki varmış. Yani o anda düşünemezdim onu. Çünkü gerçekten bir faciaya sebep olabilirdi. Hiç tereddüt etmedim. Yine olsa yine yapardım. Biraz dikkat diyorum. Ufak ufak hatalar büyük şeylere sorun olabilir, sebep olabiliyor maalesef. Biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Evet, el freni çekmeyi unutmayalım.